Gürcistan Video Ansiklopedisi Birinci ve ikinci yüzyılda Roma ve Pers imparatorlukları haricinde tam siyasi bağımsızlık ve devlet olma niteliğini sadece bir ülke İberya muhafaza ediyordu. Milattan sonra 1. yüzyıldan 2. yüzyıla geçerken jeopolitik faktörlerin doğru kullanılması sayesinde İberya o kadar güçlendi ki Pers ve Roma İmparatorlukları karşısında kendisi taarruza geçti. Antik çağda İberya'nın güçlendiği dönem 2. Parsman-Kveli dönemine denk gelir. Parsman kral olduğunda, 2. yüzyılın ilk yarısında Doğu Karadeniz bölgesi, Suriye ve Ermenistan'da Roma garnizonları vardı. Kapadokya, Roma vilayeti sayılıyordu. Midyat ve çevresinin hakimiyeti hususunda Roma ve Pers imparatorlukları arasında, anlaşmazlık vardı. Roma İmparatoru Adrianen'in iktidarı döneminde özellikle 134 yılında İberya Kralı 2. Parsmanqueli Kuzey Kafkasyalı alanlarla yani Osetlerin atalarıyla birlikte İpek yolu güzergahına saldırdı. Ermenistan, Kapadokya, Albaneti, bugünkü Azerbaycan toprakları yani Med bölgesi ve çevresini dağıttı. Korkuya kapılan Pers Kralı 2. Vologes Alanlara pek çok hediye verdi. Daha da fazlası Roma imparatorundan koruma istedi. Kapadokya'nın Romalı yöneticisi Plavius Ariane büyük bir askeri hazırlık başlattı. Alanlar Roma rejyonlarıyla çarpışmaktan imtina ettiler ve Kafkas dağlarını aşarak Kuzey Kafkasya'ya geri Fakat Romalılar yine de İberya'nın yani Kartli'nin üzerine gitmeye cesaret edemediler. Bu dönemdeki gelişmeler karşısında dengeyi sağlamak için Roma İmparatoru Adriane'nin kendisi Kapadokya'ya geldi. Kapadokya yöneticisi yani Roma valisi Plavius Ariane eli ile Kartli kralını davet etti ve kendisine pek çok hediye gönderdi. Fakat Parsman 40 milyon kişinin hükümdarı olan Roma İmparatoru Kapadokya'da görüşmedi. Ayrıca hiçbir şartı kabul etmedi. Parsman ve Roma İmparatorunun karşı karşıya gelişi 134 yılında başlamadı. Birkaç yıl önce Parsman, Romalıları bugünkü Glarceti yani Artvin ve çevresi ve Acara bölgesinden de çıkarmıştı. Parsman Kveli 134 yılından sonra da Üpek yolu üzerinde baskı kurmaktan vazgeçmiyordu. Onun doğrudan Perslerle birçok savaşı oldu ve bu savaşlardan her zaman zaferle çıktı. Parsman o dönem için gelişmiş bir askeri sistem oluşturdu ki bu sistemin Roma sisteminden aşağı kalır yönü yoktu. Ordunun organizasyonu ve yapısı Başkomutan, Kral Başkomutan Yardımcısı Sapaspeti Şidekartli Yöneticisi Komutanlar, Yedi Eristavi, Boylar, Boy Reislerinin Tebaası Organizasyonu Ordu komutanı olan kral, haberciler vasıtasıyla yardımcısı Spaspeti ve yedi Eristavine komuta komutanlara, Eristaviler komutanlara, Hevisberilere, Hevisberiler boyların liderine, onlar da emindekilere komuta ederdi. Gürcü askerleri kurallar gereği aynı anda birkaç silahı kullanmada ustalaştı. 138 yılında Roma tahtına Antonine Pius oturdu. O İberya yani Kartli Krallığı'na Selefi Adriane'den daha fazla değer verdi. Kral Parsman'ı ailesiyle birlikte Roma'ya davet etti. Bu ölümsüz şehir İberya'nın güçlü kralını, onun eşini ve oğlunu büyük kutlamalarla karşıladı. İmparator Antoninus Pius, Roma'nın eski vilayetleri olan Doğu Karadeniz kıyıları, Aras Nehri'nin güney bölgelerinde İberya hakimiyetini tanıdı. Parsman'a daha önce görülmemiş bir saygı gösterdiler. Roma İmparatorluğunda ilk kez Romalı olmayan bir devlet adamının, Kapitolium'da yani Roma'nın kutsal mabedinde kurban kesmesine izin verildi. Bu olay İberyalıların seçkinliğinin ve Romalılarla eşitliğinin koşulsuz tanınması demekti. Parsman Kveli şerefine Roma'da askeri savaş gösterileri yapıldı. Roma İmparatoru da ailesiyle birlikte gösterilerde hazır bulundu. Parsman Kveli tüm Romalıları askeri kabiliyeti ve stratejik zekasıyla gölgede bıraktı. Roma İmparatoru Antonine Pius'un isteğiyle Marsis Vadisi'nde Roma halkının toplandığı Parlamento binasının önünde İberya Kralı Parsman Kveli'nin at üzerinde bir heykelini diktiler. Parsman Gürcistan'a döndükten sonra tüm çabasını Pers İmparatorluğu'na karşı askeri faaliyetlere yöneltti. Tarihi bilgiler gösteriyor ki Kral Parsman Persleri birçok defa yenilgiye uğrattı. İkinci Parsman Kölevi'nin ölümünden sonra da İberya Krallığı yaklaşık 80 yıl boyunca gücünü ve dünya siyasetindeki etkinliğini sürdürdü.